Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde vites unutmamanın birkaç tane daha püf noktasını size izah edeceğim. Bir tanesinden bahsetmiştim. Onu yine anlatacağım ama gerçi bu videoda. Geçmiştekini izlemeyenler için. Vites unutmak istemiyorsanız iki tane çok önemli unsur var. Birincisi şu. Araç her durduğunda, çünkü küçültmeyi unutabiliyor insanlar ama boşaltmayı unutmuyor birçok zaman. Ben bunu yani deneyimlerimle, öğrencilerle yaptığım derslerden çok fazla izlenimledim. Mesela ben öğrenci her durduğunda biri almalısın diye izah ediyorum ama birçok öğrenci unutabiliyor. Fakat durmadan önce vitesi boşa al ya da durduğunda muhakkak vitesi boşa al dediğimde alıyorlar. Orada sabitleyebiliyorlar. O farklı bir iş gibi geliyor onlara. Ayrıca vitesi boşa aldığınızda, yani her durduğunuzda vitesi boşa aldığınızda iki tane yani pozitif şeyle karşılaşırsınız. Bir, fazla bekleyecekseniz zaten hem ayağınız debriyaja basılı kalmaz. Vitesi boşa aldığınız için debriyajı bırakabilirsiniz. Hem de kalkacağınız zaman boşta araç kalkmayacağı için mecburen biri atmak zorunda kalacaksınız. Şimdi onu göstereceğim bir kere de. Biz şimdi ikinci vitesle durduk. Genelde biz 2 ile ya da 3 ile duruyoruz ve kalkacağımız zaman vitesi unutuyoruz. Halbuki boşalabilir miyiz vitesi? Vitesi boşa alsak ki aldık şu an. Sallamaya gerek yok. Dik olduğunda vites kutusuna vites kolu tam dik konumdaysa, şu şekilde tam dikse vites boştur. Bunu sallamaya gerek yok. Tam bir şehir efsanesidir o sallama işi. Hem vitesin teline, o evyesine ve alt takım kısmına zarar verir öyle sallamak. Yani atıyorum 2'desiniz. Şöyle hafiften itersiniz, boşa çıkar. Öndesiniz. Debriyaja tam basabilir miyiz lütfen? 1'deyiz. Hafif çekersiniz, boşa çıkar. 3'tesiniz. Hafif çekersiniz, boşa çıkar. 4'tesiniz. Hafif itersiniz, boşa çıkar. Yani öndeki vitesler, yani ön taraftaki 1, 3, 5 gibi viteslerdeyseniz, 3'teyiz mesela, hafif çektiğinizde boşa çıkar. 5'tesiniz, hafif çektiğinizde boşa çıkar. Arkadaki olan viteslerde 2, 4 ve 6, bazı arabalarda 6 yok, 5 2, 4 olanlarda ya da 2, 4, 6'sı olanlarda, 6 olanlarda hafif ittiğinizde vites zaten görüyorsunuz şu şekilde boşa çıkacaktır. Yani merkeze gidecektir, nötr merkezine. 3 ve 4'ün tam ortasına birleştiği yere. Konu bu değil. Yani vitesi boşa attıktan sonra ne yapabiliriz? İki pozitif şey oluyor demiştik. Bir, artık debriyajı bırakabiliriz. Bırakalım debriyajı. Çünkü vitesteyken bırakırsak ne olur? Debriyajı. Durduk ve araç viteste debriyajı bırakırsak ne olur? Hadi onu da yapalım madem. Alalım vitese aracı.
Alalım lütfen. Neden geçmiyor? Debriyaja basmadığın için olabilir mi? Değil mi? Debriyaja basalım. Şimdi araç şu an viteste ve çalışıyor. Debriyajı bırakalım lütfen, ne olacak görelim. Bırak. Aracımız stop eder. Yani biz genelde büyüklerimiz, abilerimiz, babalarımız ya da yakınlarımız genelde yani kullanmıyorsak bir yerde beklerken genelde vitesi boşa alırlar. Sebebi de debriyajı bırakmaktır. Şimdi bir yerde beklerken durdunuz ya, az bile bekleseniz vitesi boşa aldığınızda basalım debriyaja tekrardan. Bunu da öğrenmiş olduk hem. Vitesi de boşa alalım. Tekrar çalıştıralım lütfen arabayı. Çok güzel. Vitesi boşa aldığımızda şu an aracımız yine çalışıyor. Yani devir saatinden anlarız aracın çalıştığını bu arada arkadaşlar. Aracımız çalışıyor. Vitesimiz boşta. Debriyajı bırakalım. Gelmiştik. Burada durmuştuk. Vitesi durduğumuzda boşa alalım. Hem debriyajı bırakıp ayağımızı dinlendirebiliriz. Hem de hadi bir kalkmaya çalışalım. Vites boşta. Debriyaja basalım. Boştayken kalkmaya çalışalım. Yani gaz verelim, debriyajı kaldıralım yavaş yavaş. Hadi bakalım. Aracımız gitmiyor değil mi? Kaldıralım tam debriyajı. Kaldıralım tamamen. Gitmedi. Tamam. Yani demek ki boş viteste de kalkamayacağımıza göre kalkarken 1'e almayı unutmayacağız manasına gelir. Mecburen 1'e atarız kalkabilmek için. Bu sefer kalkarız değil mi? Hadi 1'e alalım şimdi. Çok güzel. Hazır olduğumuzda kalkalım. Kontrollü bir şekilde. Çok güzel. Bak hareket etti araba. Tekrar duralım lütfen. Yani vites unutmamanın ve ayağımızı dinlendirmenin yollarından biri durduğumuzda vitesi boşa atmaktır. Durduk. Şu an durduk. Ne yapalım? Durduğumuz için beklerken. Evet, boşa atalım. Ne yapabiliriz boşa attığımız için? Debriyajı da bırakabiliriz. Ayağımızı dinlendirebiliriz. Çok güzel. Hem de kalkacağımız zaman unutmayacağız. Mecburen. Çünkü boş viteste araba kalkmaz. Okey. Birinci yolu buydu. İkinci yolu da şu. Vitesi unuttuk. Boşa da almadık. Mesela 2'deydik. 2'ye alalım vitesi lütfen. 2'deyiz. Vites 2'de ve vitesi unuttuk. Boşa da atmadık. 1'e de atmadık. Kalkış yapmaya çalışıyoruz. 2 ile kalkmaya çalışalım mesela. Kalkalım yavaş yavaş. Birincisi, vitesin yanlış olduğunu aracın zorlanmasından anlarız. Normalden daha fazla zorlanır. Hissediyor musun şu çekmeyi? Çok güzel. Duralım. Bas debriyaja. Şimdi bir de 1'e alalım lütfen vitesi. 1'e alalım. Kalktın ama ikili, aferin. Ama çekseydin debriyajı biraz daha stop edecekti söyleyeyim. Ya da çok zorlanarak, zıplayarak kalkacaktı.
Bu bir değil ama söyleyeyim. Çok güzel. Hani video çektiğimiz için söyledim. Normal şartlarda söylemem onun 3 olduğunu. Şimdi kalkalım lütfen. İkisi arasındaki bir değerlendirme hem yapmış olalım. Kalkmaya çalışalım birle. Bak bunda ne kadar rahat kalktı değil mi araç yerinden? Harikulade. Debriyajı şimdi bırakalım tamamen. Tamam. Yani aracımız da zaten seyrediyor. Duralım tekrardan. Çok güzel. Demek ki vites unutulursa, yani vitesi biri almayı unutursak kalkıştan önce 2 ile kalkmaya çalışırsak birincisi stop edebilir. Zorlanabilir. İkincisi unutmamak için, yani buradan anlarız zorlandığımızda 2'ye aldığımızda, özür dilerim. Birincisi vitesi boşa alırsak her durduğumuzda hem debriyajı bırakıp ayağımızı dinlendiririz hem de boşla kalkmayacağına göre mecburen biri alırız. Unutmayız yani vites değiştirmeyi bu sefer. Yani vitesi biri almayı kalkıştan önce. İkincisi 2 ile kalkmaya çalıştığımızda, yani unuttuk 2'de ya da 3'te kalkmaya çalıştığımızda ilk harekette inanılmaz zorlanır araba böyle. Hem ağırlaşır hem de çekiyormuş gibi bir güç onu. O şekilde hissedersiniz. Yani aslında gitmek istersiniz ama bir güç onu çekiyormuş gibi hissedersiniz. Zorlanır araba. Yani oradan da anlarsınız ve zorlandığına göre demek ki ben vitesi unutmuşum deyip yeniden basıp bir alıp kalkışa devam edebilirsiniz. Bu iki şekilde vitesi unutmadan sağlıklı bir şekilde kalkış yapabilirsiniz. Ama benim tavsiyem her durduğunuzda boşa atın. Hem ayağınızı dinlendirirsiniz, debriyaj ayağınızı, hem de isteseniz de kalkamazsınız boşla, bir alırsınız. Şu ayrıntıyı da söyleyeyim. Boş vitesteyken aşağı doğruysanız öne doğru kayar. Kaymayla hareket aynı şey değil. Tamam dersin, şunu diyebilirsiniz. Ben vitesi bir almasam da kalkabilir ama bu sefer de gaza bastığınızda anlamsız bir şekilde bağırmaya başlar vites boş olduğu için. Oradan da boşta olduğunu anlarsınız. Ama siz vitesi boşa alın her durduğunuzda. Hem tekrar söylüyorum, ayağınız dinlenir, debriyaj ayağınız, hem de unutmadan sağlıklı bir şekilde.